Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün benim gerçekten sinirlerimi bozan bir olayı sizlerle paylaşacağım. Sosyal medyada pek çok kişinin bildiği, özellikle hanımefendilerin takip ettiği bir kişi var. Ne olduğunu bilmiyorum. Adı Dilan Polat. Estetik işi yapıyormuş, vücut bilmem nesi yapıyormuş falan filan. Neyse arkadaşlar, bununla ilgili görmüş olduğum haber aynen şöyle. Bu kadın on altıncı evlilik yıl dönümü için bir kutlama yapıyor. Kocası bir uçak kiralamış. Bunu sosyal medyadan paylaşıyor. Her zaman yaptığı gibi. Geçmişte baktım benzer paylaşımlar var. Paraları havaya atıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor falan filan. Neyse arkadaşlar, başınızı ağrıtmak istemediğim için kısa anlatıyorum. Asıl olayın özüne geleceğim. Sonra millet de bu kadar paran var, milletin gözünün içerisine niye sokuyorsun diye bunun sosyal medya hesabında alta eleştiriler yapıyor. Yapabilir. İzleyici bu, takipçi bu. Sen bunları paylaşıyorsan bunları da göze alacaksın. Herkes seni alkışlayacak diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sonra bu kadın, bu model, bu tip bir tane video çekiyor ve diyor ki benim param züğürtlerin çenesini yoruyor mealinde bir cümle söylüyor ve tükürüyor arkadaşlar. Tükürüyor.
Benim param sizin o züğürt çenenizi yine yordu. Okey, af kurum. Bu diyor ki benim yok diyor, bunun niye var diyor. Bak bunun derdinde. Benim param sizin o züğürt çenenizi yine yordu. Okey, af kurum.
Bunun bir suçu yok. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Bunun suçu falan yok. Suç kimin biliyor musun? Suç sizin. Suç sizin. Bunları takip edenlerin, bu ve benzerim tiplerden gidip hizmet alanların. Bak biraz sonra anlatacağım. Ne şikayetler var, ne şikayetler var, ne şikayetler var. Türkiye'de sosyal medya nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir günde bir kişiyi vezir de eder, rezil de eder. Bunlar kim? Bunlar size ne veriyor da milyonlarca kişi bunları takip ediyor? Merak ediyorum. Bak merak ediyorum. Bunların bu hallerini mi takip ediyorsunuz? Bunlar sizin ne işinize yarıyor? Kusura bakmayın, bunların suçu yok. Bak ben bunlarla ilgili konuşmuyorum. Suçu yok. Bu yolunda. Suç sizin takip edenlerin. Bak şimdi bununla ilgili şikayetleri araştırdım. Size bazılarını okuyacağım. Binlerce şikayet var arkadaşlar. Binlerce. Bakın diyor ki Kusura bakmayın, biraz sinirlerim bozulduğu için, yani insanlara böyle hakaretler edildiği için çok sinirlerim bozuldu. Bir vatandaşımız diyor ki arkadaşlar, deprem bölgesinde Hatay'da yaşıyormuş. Depremden önce bunlardan bir hizmet satın almış. Almış olduğu hizmette tüm vücut lazer hizmeti satın almış. Daha sonra deprem oldu diyor. Deprem olduktan sonra ya benim paramı verin dedim diyor ya da hizmeti verin diyor. Ne paramı verdiler ne de hizmet aldım diyor değerli izleyicilerimiz. Bakın devam ediyoruz. Başka biri. Diyor ki Dilan Polat Van şubesinden çatlak onarım paketi aldım ve bana yüzde seksen oranında düzelme olacak dediler. Söylemiş oldukları her şey yaptığım kremleri kullandım, yüzde beş bile düzelme olmadı diyorlar. Devam ediyorlar. Başka bir vatandaşımız diyor ki öncelikle Dilan Polat ismi var. Kendini duyurmuş diye orayı tercih ettim. Lazere gitmeye karar verdim. Daha etkili olur diye. yedi seans gittim. Hiçbir etkisi olmadı. Paramı geri istedim. Paramı da geri vermediler diyor. Devam ediyor. Gidin siz bunlara. Siz gidin. Takip edin sosyal medyadan. Devam edin. Dilan Polat'la ilgili sonuç yok. Sadece iyi bir reklam, çatlak tedavisini gördüm. iki seans fakat sonuç sıfır oldu diyor. Yüzlerce var arkadaşlar. Şikayet üstüne şikayet. O kadar çok şikayet var ki bakın. Kütahya'da bulunan Dilan Polat Estetik Salonu'nda eşim paket hizmetlerini satın aldı. Verilen bilgiye göre on beş günde bir gelinmesi gerekmesi söylendi. Ancak sürekli iptal edildi ve hizmet verilmedi. İlk seanslardan dolayı hiç memnun kalmadık. Ücret iadesi talep ettim ancak telefonlarımıza bile bakıp cevap verme gereği duymadılar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yüzlerce var. O hepsini okuyacak halimiz yok. Bir tek soru soracağım size. Takip edenlere bu modelleri, bu tipleri, bak bu tipleri. Ne buluyorsunuz bunlarda? Vallahi merak ediyorum ya gerçekten. Ne buluyorsunuz bu tiplerde? Bak ben gazetecilik falan bir kenara. Ben size bir şey daha anlatayım. Ben otuz yıldır gazetecilik yapmaya çalışıyorum. Televizyonculuk yapmaya çalışıyorum. Türkiye'nin en büyük televizyon kanallarında yöneticilikler yaptık. Sayısız programlar, haberler vesaire yaptık. Meslek hayatımızda pek çok insanla tanıştık. Gördük, arkadaşlarımız var. Gerçekten zenginlik kavramında top olan, zirvede olan arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var. Ultra zenginler. Yani bu kadını beş bine katlayacak olan. Ben hiç kimsede böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Benim param var deyip paraları saçanı görmedim. İnsanların gözüne sokanı görmedim. Niye biliyor musunuz? Asgari ücretle geçinmek zorunda olan Türkiye'de insanlar var. Asgari ücret on bir bin dört yüz yedi lira arkadaşlar. Bu parayla çoluk çocuğuna bakanlar var arkadaşlar. Çocuğunu okutmaya çalışanlar var. Evine ekmek götürenler var. Utanmadan bu insanların suratına tükürüyorlar bir de.
Çıkıp benim param var diye o asgari ücretle geçinen kadının, erkeğin, çoluk çocuğun gözünün içerisine bunları sokuyorlar. Bunların suçu yok. Ben bunlara bir şey söylemiyorum. Bunların modeli bu. Tipi bu bak. Diyelim bir araba var. Araba Mercedes. Araba B M W olur mu Mercedes'ten? Olmaz. Ya da araba B M W Audi olur mu? Hayır, o B M W, o Audi. Bunun tipi bu bak. Bu, bundan başka bir şey olmaz. Bunun modeli bu. Tipi bu. Bak bundan başka bir şey olur mu? Olmaz. Bunun suçu yok. Bu yolunda. Bu yolunda. Suç sizin. Takip edin, devam edin, alkışlayın arkadaşlar. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik çok çok önemli bir konuya. Beni eğer yurt dışından izliyorsanız ve Türkiye'de benim de bir garantim olsun, eşimin de benim de bir emekli maaşı olsun diyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli maaşı alabilirsiniz. Üstelik bu işlemleri yapmak için artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Tek bir telefonla artık emekli maaşına kavuşabilirsiniz. Peki nasıl kavuşacaksınız? Nasıl emekli olacaksınız? Geleceğinize dair nasıl bir adım atacaksınız? İşte şimdi anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler Ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece yüz elli euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. üç dört kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. üç dört bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.